Merhaba, Remax City Ataşehir Ofisi'nde Ticari Gayrimenkul Danışmanı Engin Erdoğan ben. 4 yıldır Remax'liyim. Bugün size yeni nesil hizmetten bahsedeceğim. Peki nedir bu yeni nesil hizmet? Size zaman kazandıran, kişiye özgü çözümler sunan, hızlı ve etkili bir şekilde müşterilerimizi sonuca ulaştıran bir hizmet modelidir. Artık sosyal medyada yeni nesil hizmetin güçlü bir parçası. Birçok sektörde olduğu gibi gayrimenkul sektöründe sosyal medyanın gücü kullanılıyor. Günümüzde birçok kişi zamanının büyük bir kısmını sosyal medyada geçiriyor. Müşterilerimiz bir ürün alıp incelemek için sosyal medyayı kullandığı gibi mülkünü satmak, kiralamak, hatta gayrimenkul danışmanı seçmek için de sosyal medya profillerimizi incelemektedir. Tam da bu sebeple biz gayrimenkul danışmanları sosyal medyanın gücünü doğru ve aktif bir şekilde kullanmalıyız. Şimdi gelin size sosyal medya üzerinden aldığım bir portföyü çok kısa bir sürede nasıl işleme dönüştürdüğümü anlatayım. Instagram hesabımdaki bir hashtag etkileşimiyle başladı süreç. İnternet tabanlı gazetecilik yapan bir firma Instagram paylaşımlarım nedeniyle benimle temas kurdu ve randevulaştık. Ve bu portalın firma rehberine dahil oldum. Firma rehberinde Remax web sayfamın linki paylaşıldı. Firma rehberi üzerinden Remax web sayfamı ziyaret eden potansiyel bir satıcı sosyal medya hesaplarımı inceleyerek benimle temasa geçti. Randevu alarak sunum dosyamı, pazarlama planımı hazırladım ve yeni nesil hizmet adımlarını anlatarak yetki belgesini aldım. Yetkisini aldığım portföy organize sanayi bölgesinde 5000 metrekare sanayi imarlı arsa idi. Portföyümün tanıtım videosunu drone çekimiyle gerçekleştirdim. Portföyümün tanıtım videosunu Instagram, Facebook, YouTube, WhatsApp, LinkedIn, Twitter mecralarında aynı anda satışa sundum. Yeni nesil hizmet araçlarının gücüyle portföyüme çok kısa sürede bir alıcı bularak satışımı gerçekleştirdim. Yaşam boyu değer ve yeni nesil hizmet Remax'te.